Alo.
Alo. Ya Ozancığım kusura bakma ya. Seni de zor durumda bıraktım ama söz her şeyi anlatacağım sana.
Ben Emir Nihan.
Ha, pardon Emir. Ozan yanındaysa bana Ozan'ı verir misin?
Ozan yanımda ama şu an konuşacak durumda değil.
Emir, Ozan'a ne oldu? Yine kriz mi geçirdi?
Sakin ol. Neredesin?
Emir, Ozan'a ne oldu diyorum. Bana Ozan'ı verir misin?
Şu an konuşacak durumda değil. Telefonda olmaz. Çiftliğe gel.
Emir, Ozan'ın sesini duymak istiyorum. Bana Ozan'ı ver, çabuk.
Alo!
Ozan, iyi misin?
Ben birini öldürdüm Nihan!
Ne?
Ben katil oldum! Merak etme Nihan. Her şey kontrol altında. Ama hemen buraya gelmen lazım. Ozan'ın yanında olman lazım.
Duydum, duydum.
Kurtaracağım Ozan'ı, merak etme. Kötü oluyorsun sen. Gel içeri götür. Gel. Gerisini ben hallederim, gel.
Ozan! Ozan!
Hiç merak etme kızım. Bu durumu aile içinde halledeceğiz. Ailece çözeceğiz bunu. Sen hiç korkma.
Ozan, bir tane bak geldim ben. Tamam mı? Her şeyi halledeceğiz. Sen hiç korkma, tamam mı?
Yardım et. Yardım et. Yardım et.